كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Bakın kıymetli kardeşlerim, Allah Celle Celaluhu yüz akıl yarattı. yüz akıl. doksan dokuzunu alemlerin efendisi Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam verdi. Ve kalan yüzde biri Hazreti Adem'den kıyamete kadar çıkacak bütün insanlara verdi. Alemlerin efendisi özel. Bakın boşu boşuna demiyoruz ya. Allah Celle Celaluhu neden Habibim diyor? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam en akıllı. En akıllı. Bugün mesela bir Alman general ne diyor? Dünyada diyor yüz akıl varsa diyor, bugün bunun diyor yüzde doksan beşi Abdülhamit'te diyor. O zaman Abdülhamit Hazretleri zamanında. yüz akılın diyor doksan beşi diyor Abdülhamit'te, işte dördü bende, kalan bir de bütün dünyada diyor. Düşün yani o yüzde birin, bak kaç yüz milyar insanın yüzde birin içindekilerin yüzde yüzünden bahsediyor yani. yani. Hani dıdısının dıdısının dıdısı diye bir laf var ya, o. Yani o kadar mesela ne diyorlar? Einstein, işte bilmem beyninin bilmem kaçını konu, dünyanın en zeki adamı. Dünyanın en zekisiymiş. Müslüman değil mi? Hiç kusura bakmayın. Bir adam Müslüman değilse kardeşim hiç de dünyanın en zekisi değil. Kimse kusura bakmayacak. Şimdi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın özelliklerinden bahsediyoruz. Güzelliklerinden bahsediyoruz. Allah Celle Celaluhu iki güzellik yarattı. İki güzellik. Bir güzelliği, bakın tek bir güzelliği alemlerin efendisi Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'a verdi. Kalan bir güzelliğin, bununla alakalı iki rivayet var. Kalan bir güzelliğin yüzde doksan dokuzunu Hazreti Yusuf'a verdi. O kalan yüzde biri kalan insanlara dağıttı. İkinci rivayet, o kalan bir güzelliğin, ya dedik ya bir güzellik Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'da, geri kalan bir güzellik diğer insanlarda. O bir güzelliğin de yüzde ellisini yani yarısını Hazreti Yusuf'a, kalan güzelliği de diğer insanlara verdi. Peki size bir uzmanlık soru sorayım kıymetli kardeşlerim. Hazreti Yusuf o kadar çok yakışıklıydı ki Züleyha validemiz onun yakışıklılığını Mısırlı kadınlara göstermek için ne dedi? Hepinize dedi birer elma vereceğim. Hepsine birer elma verdi. Ellerine bir de, bir de bıçak verdi. Dedi ki burada bekleyin. Hazreti Yusuf'a dedi ki şu yoldan yürü bakayım. Hazreti Yusuf o kadınların görüş alanına girdiği zaman o elma soyan kadınlar ellerinin derilerini yüzmeye başladılar. Bakın ellerinin derilerini yüzüyor Hazreti Yusuf'un yakışıklılığı karşısında. O kadar yakışıklı, o kadar güzel Hazreti Yusuf.
Ellerini soyuyorlar, farkında değiller. Ellerinden aşağı kanlar akıyor. Ama farkında değiller. Peki kıymetli kardeşlerim, bu güzelliğin, bu iki güzelliğin birinin tamamını alan Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam gören kadınlar neden düşüp bayılmıyor? Neden kendini parçalamıyorlar? Hı? Bununla alakalı iki rivayet var. Birincisi şu: alemlerin efendisi gerçek güzelliği, gerçek yakışıklılığını biz bu dünyada değil, İnşallah cennette göreceğiz. Çünkü Hazreti Yusuf bile Efendimizin güzelliğinin yarısı neredeyse olan bir peygamber Hazreti Yusuf bile onu gören kadınlar kendini parçalıyorsa neden Efendimiz görünce parçalamıyorlar? Çünkü Efendimizin hakiki sureti değil. Nasıl hakiki sureti değil? Gerçek yakışıklılığı, gerçek güzelliğini Allah Celle Celaluhu bu dünyada değil, inşallah cennette bize gösterecek. Çünkü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın gerçek güzelliği bu dünyada yansıtılsaydı, bırak kadını, bütün dünya kendini paramparça eder onun güzelliği karşısında. İkinci rivayet, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın heybeti. Çünkü bir insan heybetli olunca mesela adamın yani yüzüne bile bakmaya insan şey yapıyor yani bizi ar ediyor. Yani bizim de böyle etrafımızda hoca efendiler var. Yani böyle hani adamın başını kaldırıp adamın yüzüne bakamıyorsun. Yani sahabeler diyor ki biz diyor Resulullah'ın yani hani yüzüne bakmaya niyetlenirdik. Böyle kafamızı yani ama onun heybetinden, onun korkusundan diyor yani korku derken yani heybet olarak. Hani korkuyoruz anlamında değil. Heybetinden böyle kafamızı kaldırıp bakamazdık. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'da öyle bir heybet, öyle bir heybet vardı ki düşmanlar, kafirler Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın heybetinden bir aylık mesafeden korkuyorlardı. Bir aylık mesafe. Bakın Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın güzelliğine, yakışıklılığına bir örnek daha verelim mi? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam babası Hazreti Abdullah çok yakışıklıydı gençken. Ve Hazreti Abdullah bekarken bütün Mekke'nin kızları, kadınları Hazreti Abdullah'ın peşinden koşuyordu. Abdülmuttalib'e görücü yolluyorlardı. OĞLUNU İSTEMEYE GELECEĞİZ. Bak, oğlunu istemeye geleceğiz. Hazreti Abdullah'ı istemeye geleceğiz diyorlardı. Böyle bir şey var mı ya? O kadar yakışıklıydı. Ve bir kadın Hazreti Abdullah musallat oldu. Ama Hazreti Abdullah ne yaptı? Amine validemizle evlendi. Ve o Hazreti Abdullah'ın yolunu kesecek kadar seven, aşık olan kadın Hazreti Abdullah ile Amine validemiz evlendiği gece zifaf yaptıktan sonra, yani birlikte olduktan sonra Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın nuru Hazreti Abdullah'ın tam alnının ortasındaydı. Orada bir yani belliydi. Hazreti Abdullah'ın tam alnının ortasında bir ışık, bir nur vardı. Ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dünyaya gelecek ya, Hazreti Abdullah'ın alnındaki nur Hazreti Amine validemizin rahmine indi. Tabii ki de. Çünkü o Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın nurudur.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın babası Hazreti Abdullah ertesi gün sokağa çıktı. Ve o önünü kesen kadın Hazreti Abdullah'ın suratına bakmıyor. Ya yüzüne bakmıyor. Yani hiç oralı bile değil. Hani Hazreti Abdullah'ın dikkatini çekti. Daha düne kadar dedi, sen dedi benim yolumu kesiyordun, önümü kesiyordun. Bugün ne oldu? Vallahi dedi hiç yani suratıma dedi bir çirkin geldi. Bir, bir hoşuma gitmedin dedi. Böyle bir çirkin gözüktün gözüme. Gözüme hiç hoş gözükmedin. Bakın kıymetli kardeşlerim, ince mesele bunlar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın nuru Hazreti Abdullah'ın iki alnının ortasındayken bile onun güzelliği, nurunun güzelliği Hazreti Abdullah'a sirayet etti. Ne oldu? Zifaftan sonra Hazreti Amine validemizin rahmine inen o nur, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın o nuru Hazreti Abdullah'tan çıktıktan sonra o yüzündeki güzel, tabii ki de yakışıklı, güzeldi. Ama o dikkat çekecek, ilgi çekecek güzellik kayboldu. O Muhammed Mustafa'dır. O en güzeldir. Güzellerin güzelidir. Rahmeten lil alemin. Kıymetli kardeşlerim, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan bahsedeceğiz. Muhammed'den hasıl oldu muhabbet. Muhammedsiz olur mu hiç muhabbet? Alemlerin efendisi ya. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne dedi? İki kişi yan yana gelir de, en az iki kişi. İki kişi yan yana gelir de, muhabbet ederler de, benim adımı anıp bana salavat getirmeden oradan ayrılırlarsa oradan bir eşek leşi kokusu çıkar. Ya. Ne dedik? Muhabbetten hasıl oldu. Muhammed'den hasıl oldu muhabbet. Muhammedsiz olur mu hiç muhabbet? Ya mübarek, sen o konuşmanın arasında, o muhabbetin arasında alemlerin efendisinin adını anmadan, ona salavat getirmeden nasıl ayrılabiliyorsun? Hı? Bunu bir düşün Müslüman ya. Allah için uyarıyoruz ya. Allah rızası için uyarıyoruz kıymetli kardeşlerim. Lütfen Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a saygı gösterelim, hürmet gösterelim. Onu ne kadar çok seversek, ona ne kadar çok tabi olursak inşallah o kadar çok kurtuluşta olacağız.